Dışarısı feci soğuk.
Kardeşim benim. Aha! Bu havada bize nöbet yazanlar utansın.
Vicdansız Mehmet. Biz soğukta donarken o burada mışıl mışıl uyuyacak.
Hatırlatın da bir dahaki sefere iki dört nöbeti yazayım.
<laughs> Şaka yaparız be ya. on iki iki iyidir. Uyu sen uyu, rahat uyu. Uyuz. Yürü.
Ne düşünüyorsun?
Ha, ha. Lizi, sen ne düşünüyorsun?
Saati?
Hay senin saatine ya. Oh, oh.
Komutanım. Şey Allah'ım. Biliyorum ben hiç sevmiyorum. Hem beceriksizim hem şişkoyum. Ama şu onbaşılık sınavında bana yardımcı olmanı istiyorum. Bu benim için çok önemli. Ne olursun ya Rabbim bana yardımcı ol. Gökhan Sırım Ankara. Amin.
Ay hiç keyfim yok Şebnem. Acayip ağrılı geçiyor bu ay. Bilmiyorum ya. Geçen ay ne güzel hafif atlatmıştım. Ağrıdan sinir bastı yine. Bak yine sulamamışlar. Ha? Deve tabanı mı? <laughs> Yok, yalnızım. Ee, haklısın Şebnem. Hı? Evet, başka tedavi deneyeceğim. Bu tedavi çok ağrı yapıyor. Mide hastalığı. Mide hastalığı dedim ya. Çok işim var Şebnem, sonra görüşürüz. Masamı temizledin mi asker? Kıldan tüyden hiç hoşlanmam.
Te- temizledim komutanım.
Bir de dedikoducu askerlerden hoşlanmam. Ama bunun konumuzla bir ilgisi yok, değil mi?
Yok komutanım.
Güzel. Ben sınav için dershaneye gidiyorum. İmza için evraklar gelecekti. Oraya getiriver.
Emredersiniz komutanım. Hmm. Ağrı. E tabii sinir.
Üçgenlik açılar.
Anam! Silgim, silgim nerede?
Şşş, şşş, tamam tamam tamam. Sakin ol oğlum. Bak, ha, ha. La burada işte silgi. Sakin.
Çok lazım oluyor, çok.
Tabii en gerekli şey.
Üf ya. Ne zaman başlayacak bu sınav ya? Anam! Pirincim, pirincim. Oh! Buldum.
Ya bak bırak bu işleri babacığım. Pirinç mirinç nereye kadar oğlum? Şşş, sakin ol. Geçeceksin sınavı. Ee, İnşallah geçeceksin.
Pirinç deyip geçme Arzu abi. Ortaokul sınavında işe yaradı. Nasıl geçtik?
Hmm, tamamen pirinç sayesinde geçtik, değil mi?
E, onun da hakkı var yani şimdi Allah için Arzu abi. Anam! Anam! Üç köşe teşkili kaç saniyede yapılıyordu Arzu abi?
otuz saniyede. Ya, ya bak Gökhan'ım, şişiyim, sempatik tombulum benim. Ya bak bir sakin ol be, bir derin nefes al. Oh, oh baba, oh, oh. Hadi Hamza abini dinle koçum, hadi geçeceğim. Hah, şöyle, aferin bakayım sana. Bak sınavı geçeceksin, onbaşı olacaksın. Başaracaksın oğlum. İnşallah.
Başaracağım. Başaracağım. Başaracağım.
Kalk!
Oturun. Asker, her şey hazır mı?
Hazır komutanım.
Al şunları dağıt o zaman. Gürültü istemem. Bir. Kopyayı affetmem. İki. Bir saatiniz var. Üç. Kolay gelsin arkadaşlar.
Emredersiniz komutanım.
Hmm.
Sınav kağıtlarım komutanım.
Hı hı.
Ee, nasıl? Becerebilmiş mi bari benimkiler?
Vallahi hiçbirine bakmadım ama okuyunca ilk sana haber veririm.
Sağ olun komutanım.